Biz Türkler altı yüz yıl boyunca gitgide Türk kimliğinden uzaklaşmış Osmanlı Hanedanı'nın yönetiminde yaşadık. Türk milletinin milli kimliğinin geç oluşması, dünyadan, teknolojik gelişmelerden, sanayileşmeden geri kalmamız vesaire, bütün bunların sorumlusu Osmanlı Hanedanı'dır. Yalnız bunu bugün bu şekilde ifade edebiliyoruz. Bundan yüz sene önceye gitsek, yani Balkan Savaşları'ndan itibaren on yıl kesintisiz savaşan bir ülkede bile ülke insanının kafasında hala padişah tartışılmazdır. Niçin? Yani Mustafa Kemal milli mücadelede halkı milli mücadeleye destek olmaya ikna etmek için hangi düsturu koymuştur? Padişahı ve halifeyi kurtarmak. Çünkü o günün Türk toplumu padişahçı bir toplumdur. Padişahçılık Türk milletinin genlerine işlemiştir. Padişah tartışılmazdır. beş yüz sene önceye gidin. Celali isyanlarında padişah gene tartışılmazdır. Bütün isyan yönetimedir. İşte veziredir, sadrazamadır vesaire. Osmanlı hanedanına değildir. Dolayısıyla biz Türklerde padişah kavramı, padişahçılık çok köklü bir anlayıştır. Bana Balkan Savaşları'ndan, Birinci Dünya Savaşı'nda ya da herhangi bir savaşta, mesela doksan üç Harbi'nde, Abdülhamit o zaman gençtir. İkinci Abdülhamit. Bir tane fotoğraf gösterebilir misiniz ki bir Osmanlı padişahının askerlerle bir fotoğraf olsun? Mesela cephede. Kafkas cephesinde Erzurum müdafası ya da Plevne. Osmanlı padişahının bir kare fotoğrafı olsun ki askerlere moral veriyor. Askerlerin yanında. Bunu gösteremezsiniz. Yoktur çünkü. Yani Rus çarı Plevne müdafası uzayınca Gazi Osman Paşa'nın liderliğinde Plevne müdafası uzayınca Plevne'ye gelmiştir askerlerine moral olsun diye. Senin padişahın nerede? Ve biz bunu tarih kitaplarına yazarız. Ama oraya bir cümle daha koymak lazım. Bizim padişahımız saraydadır. Niçin? Kanuni'nin ne eksiği vardı? O at sırtında binip gidiyordu. Niçin bizim padişahlarımız sarayından çıkıp son dönemlerde askerin yanına gitmez? Ona destek olmaz. Biz bakın bunu millet olarak sorgulamaktan bile aciziz. Şimdi Fransa ihtilali ile ilgili şöyle denir. Önce Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisini öldürdüler. Yani on altıncı Louis, Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi. Kendisine bu paye verilmiş. Tüm sultanlar, krallar, imparatorlar gibi. Önce onu öldürdüler. Ve Fransızlar ardından bir müddet Tanrı'nın kendisini de öldürmeye çalıştılar. Hristiyansızlaştırma hareketi. Sonra bu Robespierre tarafından durduruldu. Ancak bu etki devam etti. Bu etki devam etti. Kiliseye karşı, din adamlarına karşı müthiş bir karşı hareket başlamıştı. Ancak, ancak bütün bu diyelim Hristiyansızlaştırma hareketinden sonra verilen tahribat Robespierre tarafından geri döndürülmedi. O tahribat kaldı. Yani önce vurdular, yıktılar, etkisini minimuma indirdiler, sonra o hareketi durdurdular. Çünkü yüzyılların getirdiği soylu sınıfı ve din adamları sınıfının el ele Fransız milletine karşı suçlu olduğu anlayışı vardır.
Yani sadece kral değil, kralla beraber din adamları da suçludur demişlerdir. Şimdi biz Cumhuriyeti kurduk, ilan ettik. Padişahlığı kaldırdık, saltanatı kaldırdık. Peki saltanatçılık, padişahçılık bu topraklardan gitti mi? Yok oldu mu? Hiçbir zaman yok olmadı. Cumhuriyetin ve Atatürk'ün en büyük handikabı budur işte. Yani evet, Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyetin kurumları oluşturmaya çalışıldı. Ancak bu taraftan Cumhuriyetin anlayışı gelişirken bu tarafta eskinin köhnemiş padişahçılık zihniyeti devam etti. O ikili yapı devam etmiştir. Ve bugün de vardır. Yani bugün Türk insanı için bu çok acı ama ifade edilmesi gereken bir gerçektir. Türk insanı için Cumhuriyet'in anlamı gidip oy vermektir. Oy kullanmaktan ibarettir. Türk insanı için ister Cumhuriyet olsun, ister padişahlık olsun, bu bilinç olması gereken seviyede değildir. Neden? Çünkü bu ülkede saltanat kaldırıldı ama saltanatçılıkla mücadele edilmedi. Cumhuriyetin gerektirdiği zemin, altyapı oluşturulmadı ve Türk insanı, Türk milleti enerjisini hep içeride harcayan bir konumda devam etti. Bir millet, yani millet diyoruz. Biz bugün bakarak millet diyoruz. Yoksa Osmanlı döneminde Türk milleti diye bir kavram yoktur. Şimdi bir millet düşünün. altı yüz sene bir hanedan tarafından yönetilmiş. Hanedan Türk milletine asla yönetimde geçit vermemiş. Milletin iradesinin yansıyacağı bir meclis, bir parlamento gibi anayasal bir zemin çok geç dönemde ortaya konabilmiş. O da şartların zorlaması ve kısa sürmüş zaten. Çok kısa sürmüş, bir yıl. Bir yıl bile değil. Şimdi bunun sonunda bunun sonunda bu millet yine bağımsızlığı için, Yunan işgalinin son bulması, Anadolu'nun temizlenmesi için yine canını ortaya koymuş.
Ve milli mücadelenin sonunda kazanılan zaferden sonra bugün birileri çıkıp diyor ki Mustafa Kemal niçin gidip devleti kurtardıktan sonra buyurun padişahımız ülke sizindir dememiştir. Yani bir milleti yıkıma sürükleyen, esaret altına koyan bir yönetim devam etsin. Hiçbir şey olmamış gibi her şey olduğu gibi kaldığı yerden yoluna devam etsin. Böyle mi ol- olmalıydı? Fransa İhtilali'nde halkın esenliği diye bir kavram var. Şimdi devrimci yönetim kuruluyor. bin yedi yüz doksan üç. Bu yönetim terör dönemini başlatıyor. Yani devlet kurallara dayalı olarak terör uyguluyor. Niçin? Cumhuriyet zeminini oluşturmak, karşı devrimcileri yok etmek için. Bütün bunlar niçin yapılıyor? Halkın esenliği için. Yani deniyor ki halkın esenliği, geleceği söz konusuysa, yani cumhuriyetin yaşaması söz konusuysa kanuna bakılmaz, anayasaya da bakılmaz denmiştir. Şimdi Mustafa Kemal de bütün bir milli mücadeleyi padişahımızı, halifemizi kurtarma amacına yönelik olarak o düsturla yapmış, bunu ilan etmiş ama işte o son kritik noktada Türk milletinin esenliği için, Türk milletinin geleceği için milleti yıkıma sürüklemiş bir yönetim anlayışını söküp atmıştır. Bu, bu olay için utangaç olmaya gerek yok. Yani ya Mustafa Kemal burada ahlaksızlık yaptı. Sözünde durmadı. Evet, sözünde durmadı. Sözünde dursaydı tarih önünde sorumlu olurdu. Bütün bir milli, milli mücadeleyi kazanmış ancak gidip yine devleti batıran bir anlayışa devleti temsil, teslim etti ve milletimizi bu köhnemiş anlayıştan kurtarmadı diye tarih önünde sorumlu olurdu. Bunu yapmamıştır. Türk milletinin esenliği için yapmamıştır. Yani sözünde durmama kararını. Bunu milletin geleceği için yapmıştır. Tıpkı Fransa İhtilali'nde Fransızların halkın esenliği için anayasaya uygulamamaları gibi, kanunları uygulamamaları gibi. O da Vermiş olduğu bir sözü tutmamış, ahlaki bir kuralı Türk milletinin geleceği için uygulamamıştır. Ve saltanatı kaldırmıştır. Çok da iyi yapmıştır. Yani saltanatın kaldırılmasına yirmi yıl boyunca Cumhuriyet devrimlerinin yapılmasına rağmen bile bugün geldiğimiz noktada Cumhuriyet mantalitesinin tam manasıyla oturduğunu söyleyemiyoruz. Bir de bu padişahçılık, saltanat, bu yönetim anlayışı devam etseydi bugün Türk milletinin her şeye rağmen yeryüzündeki saygınlığından, modern yüzünden söz etmek imkansız hale gelirdi. Saltanatın kaldırılması, Türk milletinin geleceği, esenliği için bir takım ahlaki kurallardan bağımsız düşünülmek zorundadır. Tarih bize bunu göstermiştir. Milletlerin geleceği için belli kurallar uygulanmayabilir. Peki, Türk milletinin geleceğinin iyi ol- olacağı, esenliği kim karar verecek buna? Nasıl karar vereceğiz? Çok basit. Tarihe bakacağız. bin dokuz yüz yirmilere gelinmiş, Türk milleti esaret altında. Niçin? Padişah yüzünden, saltanat yüzünden. Suçlu o, sorumlu o. Dolayısıyla onu kaldırmak gerekir. Asıl olan Türk milletidir. Türk milletinin bekasıdır. Bir hanedan değildir. Asıl olan vatandır. Vatan üzerinde bir millet o gün padişahla yönetilmiştir. Bunu bir devrimle veya başka yöntemlerle kaldırır. Yerine başka bir yönetim kurar. Cumhuriyeti kurar. Bundan beş yüz sene sonra başka bir anlayış gelir. Cumhuriyette kalkar, o anlayış getirilir. Eğer insanlık Cumhuriyetin yerine başka bir yönetim biçimi ortaya koyabilirse, asıl olan Türk milletinin geleceğidir.